Arkadaşlar merhaba. Bir önceki videomuzda R F I D kartları Arduino'ya nasıl okuyabiliriz onu öğrenmiştik. Bu videomuzda da onları projelerimize nasıl dahil edebiliriz onu öğreneceğiz. İyi seyirler. Öncelikle arkadaşlar her zaman yaptığımız gibi Fritzing dosyasına göz atarak işe başlayalım. Bağlantılarımızı görelim. Zaten R F I D kart okuyucunun bağlantısını bir önceki videomuzda anlatmıştık. Buradaki tek fark iki tane ledin eklenmesi. Kırmızı olan ledi yedinci dijital pine, yeşil olan ledi de altıncı dijital pine bağladık ve tabii ki unutmuyoruz ki iki yüz yirmi ve üç yüz yirmi ohm gibi bir koruyucu dirençle de kısa bacaklarında G N D'ye götürüyoruz. Mutlaka bu dirençleri unutmayın. Bu bağlantının adına ne deniyordu? Pull down bağlantısı deniyordu. Tamamdır. Devre şemamızda gördüğünüze göre artık kodlarımızı yazmaya başlayalım isterseniz. Kodlarımı yazmaya kullanacağım kütüphaneleri include ederek işe başlıyorum arkadaşlar. S P I H ve R F I D H kütüphanelerini hemen projeme dahil ediyorum. Artık bundan sonra S P I H ve R F I D H kütüphaneleri içindeki tüm komutları, tüm fonksiyonları istediğim şekilde programımda kullanabilirim. Daha sonra kullandığım iki tane led, yani kırmızı ve yeşil ledi sabit olarak programa dahil ediyorum arkadaşlar. Const byte ifadesiyle tanımlıyoruz onları da. Ledlerimin tanımlamasını da bu şekilde yapmış oldum. Artık bir R F I D nesnesi oluşturmamız gerekiyor. Bir önceki videoda zaten buna değinmiştik. Onu nasıl yapıyorduk? Büyük R F I D yazıyorduk öncelikle. Daha sonra da R F I D'mize vereceğimiz bir isim olması gerekiyor. Ne isim verelim? Gene L R T yedi yüz yirmi ismini verelim. Ya da direkt kendi ismini verelim. Birazcık daha profesyonel çalışalım. Bundan sonra da arkadaşlar buna bir parametre vermeniz gerekiyor. Neydi onlar? S D A ve reset pinlerinin bağlı olduğu pin numaralarını yazmanız gerekiyordu. Sırası önce S D A'yı ardından da reset pinini yazıyorduk. Yani onuncu ve dokuzuncu pinleri bir önceki videodaki bağlantıyı değiştirmedim. Bununla ilgili ayrıntılı bilgi de yine orada vermiştik zaten. Tamamdır, şu ana kadar en temel ayarları yaptık. Bu kısmın bir şeyleri daha tanımlanması gerekiyor açıkçası. Ama onları gelin biz aşağı yazmaya devam edelim. İhtiyacımız oldukça yukarıya çıkıp o tanımını yapalım ki neyin nerede neden kullanıldığı birazcık daha belli olsun isterseniz. O yüzden ben hemen void setup kısmına geçerek ilgili ayarlamaları yapmaya başlıyorum. Öncelikle seri haberleşmeyi başlatıyorum. Daha sonra da S P I begin ve R F I D init fonksiyonu çalıştırarak hem S P I haberleşmesini hem de R F I D kartımı çalıştırmaya başlıyorum. Ardından ne yapacağız arkadaşlar? L E D'lerimizin output atamalarını yapacağız. Bu şekilde L E D'lerimi de output atamış oldum. Artık void loop kısmında sonsuza kadar dönecek olan kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Dediğim gibi hala kodda bir takım eksiklikler var yukarıda da. Onları da yeri gelince atacağız. O yüzden özellikle bizim çektiğimiz videoların sardırılarak izlenmemesi önemli. Hani neyin nerede yazıldığını anlayabilmek adına zaten olabildiğince kısa tutmaya çalışıyoruz. Şimdi bakalım.
Ee, ilk başta ne yapacaktık? Bir kartın öncelikle ne yapıyorduk arkadaşlar? IsCard fonksiyonu bir kartın olup olmadığını sorguluyorduk. Eğer olmuşsa şu işlemler çalışmaya başlasın diye bir if dallanması yazıyorduk. Hemen yapıyorum onu. İşte bu isCard fonksiyonuyla eğer bir R F I D kart algılanırsa buradaki if çalışmaya başlayacak ve şu iki süslü parantez arasındaki komutlar yürütülmeye başlanacak. Bundan sonra ne yapacağız? Gelen kartın bilgisini okumamız gerekiyor. Onu da read card serial fonksiyonu yapıyorduk hatırlarsanız. Bu fonksiyon ne yapıyordu? Okunan bir kartın seri numarasını, kimlik numaralarını hemen bir diziye, kendi oluşturduğu bir diziye kaydediyordu. Hemen o işlemi de yapıyorum. Tamamdır. Bu şekilde de R F I D ismini verdiğim kartımdan read card serial fonksiyonuyla onun içerisindeki I D, onun içindeki kimlik numarasını okuyacağım ve bunu da sırasıyla sernam isimli bir dizinin sıfırdan dörde kadar olan elemanlarına kaydedeceğim. Tamamdır. Bu adıma kadar ne yaptık arkadaşlar? Bir R F I D kartı, mesela benim okulun yemekhanesinde kullandığım R F I D kartı, kart okuyucuya tuttuğumuzda bunun içerisindeki kimliği okuduk. Ve ne oldu bu kimlik numaraları? Sernam isimli diziye sırasıyla kaydoldu. Şimdi buradan sonra ne yapmamız gerekiyor? Bu Sernam dizisine kaydolunan kimlik bilgisini, kimlik numarasını bizim daha önceden sisteme tanımladığımız başka bir kimlik numarasıyla kıyaslamamız lazım. Yani geçerli kimlik numarasıyla. Eğer bu kıyaslama doğrulanırsa da bu karta geçiş izni verilecek. Biz de bunu simülasyonumuzda yeşil renkli bir ledi yakarak yapıyoruz. Hani ledler bu yüzden çok kolay açıkçası. Her şeyi onları kullanabiliyorsunuz. Hani siz burada projenizi biraz daha özelleştirmek isterseniz ne yaparsınız? Mesela bizim burada yeşil led yaktığımız yere bir servo motor bağlayarak bir kapının kilidini açıp kapatabilirsiniz. Veya kendi çekmecenizin kilidini açıp kapatabilirsiniz. Artık bu şekilde farklı değiştirmelere de gidebilirsiniz. Hatta belki bununla ilgili biz de bizzat ileride başka bir video daha yapabiliriz. Her neyse geri kodumuza dönelim. Sernam isimli dizide bizim yeni okuttuğumuz kartın kimlik numarası mevcut. Şimdi bunu sistemdeki başka bir kimlik numarasıyla karşılaştıracağız. Yani geçerli kart numarasıyla. Dolayısıyla bizim bir geçerli kart numarasına ihtiyacımız var. Geçerli kimlik kartı da bu olsun arkadaşlar. Bunun içerisindeki kimlik numarasını biz zaten okumuştuk. Bir önceki videomuzda neydi? seksen beş, otuz, yüz altmış dört, yüz otuz üç ve yüz altı numaralı kimlik kartıydı bu da. Hemen o zaman bunu bir ne yapalım? Dizi olarak sisteme tanımlayalım. Biliyorsunuz dizileri de zaten Arduino tarifleri serisinde işlemiştik. Nasıl oluşturulur, nasıl kullanılır, nasıl tanımlanır gibi. O yüzden kart isminde byte veri tipinde bir dizi oluşturacağım. Hemen şuraya en üstte atayalım bunu. Byte veri tipinde bir dizi oluşturacağım. Dizinin adı da kart olsun. beş elemanlık bir dizi olacak. Çünkü kimlik numaraları beş hanede saklanıyordu. Bunu da nasıl yapıyorduk? Eşittir deyip süslü parantez açarak içerisine verileri yazmaya başlıyorduk. Neydi bizim numaramız? seksen beş, otuz, yüz altmış dört, yüz otuz üç ve yüz altı idi benim kimlik numaram. Tamamdır, kartımı oluşturdum. Artık yeni gelen kartla eskiden oluşturmuş olduğum kimlik bilgisini kıyaslayarak izin verilip verilmeyeceğine karar verebilirim. Şu if'i birazcık daha büyütelim. Tüm fonksiyonlarımı şu isCard adlı if'in içine yazdığımı unutmayın lütfen.
Şimdi ne yapacağız burada? Bir for döngüsüyle buradaki her elemanın sıfırını bunun sıfırıyla, şunun birincisinin birdeki elemanını bunun burasıyla, bunun ikinci elemanını bunun ikinci elemanıyla, bunun üçüncü elemanını da bunun üçüncü elemanıyla ve bunun dördüncü elemanını da arkadaşlar bunun dördüncü elemanıyla karşılaştıracağız. Yani burada toplam beş kere bir işlem yapacağız. Bunu da tek tek yapmak yerine tabii ki bir for döngüsü kullanmak en mantıklısı olacaktır. Hemen onu da yazıyorum şimdi. Tam da arkadaşlar işte bu for döngüsüyle i eşit sıfırdan başlayarak i küçük beşe kadar gidecek. Yani beş olmayacak. İ de birer birer arttığı için for döngüsü toplam beş kere dönmüş olacak. For döngüsü ile ilgili ayrıntılı bilgi isterseniz de videonun başına belirtilen for döngüsü videosunu izleyerek buna sahip olabilirsiniz. Şimdi burada ne oluyor? İ'mizi sıfırdan başlatıyoruz ve sernam isimli dizinin sıfırıncı elemanıyla kart isimli dizinin sıfırıncı elemanı karşılaştırılacak. Eğer bunlar eşit değil ise şurada bir şey yapacağız. Bunu nasıl yazıyorum? Tabii ki buraya eşit değil ifadesini giriyorum. Eğer bu iki dizi eşit olmazsa şuradaki komut doğrulanmış olacak ve buradaki if döngüsü çalışacaktır. Buraya da ne olacak? Yine burada bir şey atıyoruz. Mesela bu da izin olsun. İzin isimli değişkeni ne yapsın? False yapsın. Yanlış yapsın. O zaman benim bunu da yukarıda tanımlamış olmam gerekiyordu. Boolean veri tipinde bir değişken oluşturuyorum. Onun ismi de izin olacak. Ve tabii ki ilk değeri de true olacak. Boolean veri tipinde sadece true veya false isimli iki tane bilgi saklıyorduk hatırlarsanız. Bunlar bir veya sıfır da olabilirdi isterseniz. Bunu da aynısı yine Arduino Tarifleri serisinde anlatılmıştı bu arada. Buraya artık devam ettiğimizde e, sernam bir ile kart bir tanımlanacak. Sonra for döngüsü kendisini bir arttıracak. Sernam iki ile kart iki karşılaştırılacak. Sonra for döngüsü kendini bir tane de arttıracak. Sernam üç ile kart üç karşılaştırılacak ve bu karşılaştırmalardan herhangi bir tanesi şu şart sağlandığı anda hemen izin isimli değişken false olarak değiştirilecek. Yani bu kartlar eşleşmedi anlamına gelecek. Bundan sonra da asıl if döngülerimizi yazabileceğiz. Yani şundan bahsediyorum. İşte asıl if döngümüzü bu şekilde yazacağız arkadaşlar. Eğer izin eşit eşit true'ysa buradaki komutlar çalışacak. Eğer değilse de buradaki komutlar çalışacak. Zaten ben o yüzden izin isimli değişkenin ilk değerini true yaptım. Çünkü şuradaki karşılaştırma esnasında eğer bu kartların hepsi uyuşursa, yani şuradaki komut çalışmazsa ve dolayısıyla da if döngüsüne girilmezse izin isimli değişken false olmayacağı için zaten true kalmış olacak ve buradaki geçerli kısmı çalışacak. Hemen oraya da ilgili komutları yazalım. Mesela ne yazalım? Ekrana izin verildi yazsın. Ardından da yeşil renkli ledimi yaksın mesela. Onu da şöyle yapabilirim. Serial println fonksiyonuyla izin verildiği ekrana yazacağım. Daha sonra da digital write komutlarıyla da yeşil ledi yakacağım. Bir saniye sonra da geri söndüreceğim. Bunun tam tersini de else yazalım arkadaşlar. Eğer kartlarda uyuşmazlık olursa da izinsiz giriş yazacak ekrana ve kırmızı ledi bir kere yakıp söndürecek. Tabii ki ne yapmayı unutmuyorduk. R F I D isCard isimli if döngüsünün en sonuna da R F I D halt komutuyla da okuma işlemini sonlandırıyorduk. Tamamdır. Şu anda kodum bitti galiba. Hemen bir deneyelim bakalım. Bunu yükleyelim. Çalışacak mı? Kodum yüklendi. Şimdi kartımı okutuyorum. İlk başta doğru olan kartı okutacağım. Bakalım yeşil ledi yakıyor mu? Bunun kimlik bilgisi iç sisteme tanımlanmıştı.
Ve yeşil led yandı gördüğünüz gibi. Bir tane de hatalı kart okutalım. Mesela şu oyun parkının kartını okutayım. Bunu gördüğünüz gibi okumadı. Benim yemekhane kartını okutayım. Bunu da okumadı. Şu anahtarlığı okutalım. Bunu da okumadı. Şimdi tekrar doğru kartı okutalım bakalım. Bir hatamız var galiba çünkü tekrar yeşil yakmıyor, kırmızı yakıyor. Ve tabii ki hemen fark ettik onu da. Neden oldu? Burada bir kere yanlış kart okutulduktan sonra izin isimli değişken false olduğunda tekrar bunu bizim geri true'ya çekmemiz gerekiyor. Bu işlemi de ta yukarıda tanımladığımız için tabii ki void loop kısmının içerisinde sonsuz döngüye girdiğinde bu işlem yapılmıyor arkadaşlar. Bu yüzden döngü her sıfırdan başladığında bizim izin isimli değişkeni tekrar true yapmamız gerekiyor. Onu tekrar bir sıfırlamamız gerekiyor. Şimdi yükleyelim bakalım kodumuzu. Şimdi tekrar deneyelim bakalım. Öncelikle doğru olan kartı okutuyorum. Kart bulundu. I D'si bu. İzin verildi dedi. Şurada herhalde Türkçe karakter uyumsuzluğu yaptık. Evet, büyük olmaz. Şöyle izin verildi yazsın. Şu da küçük i ile olsun. Yükleyelim bakalım kodu. Şimdi okutuyorum. Kart bulundu. I D'si de bu. İzin verildi dendi. Yanlış kart okutuyorum. Kart bulundu. I D'si bu. İzinsiz giriş, buna izin vermedi ve kırmızı ledi yaktı. Bizim yemekhane kartını okutalım bakalım. I D'sini buldu ve izinsiz giriş dedi. Bir de şu anahtarlığı denemiş olalım. Buna da izinsiz giriş dedi. I D'sini bulup. Şimdi tekrar doğru kartı okuttuğuna bakalım. Sistem düzelmiş mi? Evet. Buna da kartı buldu ve izin verildi dedi. Tamamdır. Sistemimiz gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Artık dediğim gibi buradaki yeşil ledin veya kırmızı ledin yerine birer servo motor bağlayarak onun dönüşünü kontrol edebilir ve odanızın kapısını veya çekmecenizi veya herhangi bir yere de bir kilit mekanizması koyabilirsiniz veya laptopunuzun veya bilgisayarınızın power düğmesini hackleyerek R F I D kartla açılmasını sağlayabilirsiniz. Şu an aklıma daha fazla bir şey gelmiyor ama yani buzdolabından kombiye kadar her şeyin çalışmasını bunlarla sağlayabilirsiniz yani. Artık neyi kontrol edeceğinize bağlı. Tamamdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmeyi unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.